Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok farklı ve çok lezzetli turşu tarifim var. Öncelikle domatesleri ve bütün sebzeleri iyice yıkadım ve kuruladım. Daha sonra gördüğünüz gibi kabuklarıyla birlikte doğrayacağım. Turşu yapımındaki ve sos yapımındaki en önemli püf noktalarından bir tanesi sebzelerin iyi yıkanması ve sebzelerin taze olmasıdır. Eğer bayat e, sebzeyle yaparsanız yaptığınız turşularınız ve soslarınız kaliteli olmayacaktır. Bunlar bir gerçek arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edelim. Şöyle domatesleri oldukça ince ince doğruyorum. Daha sonra piştikten sonra blenderdan çekeceğiz. Domatesler de oldukça güzelmiş gördüğünüz gibi. Bazen bana soruyorsunuz e, ayın kaçına kadar ve hangi aya kadar soslarımızı ve turşularımızı yapabiliriz diye. E, yani sebzeleri bulabiliriz diye. Arkadaşlar Eylül sonuna kadar bulabilirsiniz. Lakin Ekim e, çok zor bulabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Salatalık her zaman bulabilirsiniz. Kasım'a kadar e, salatalığı bulabilirsiniz. E, acı ve tatlı biberi de bulabilirsiniz ama domatesi zor bulursunuz. Bu şekilde domateslerimin hepsini doğradım. Burada üç kilo kadar domates var arkadaşlar. Geçelim biber ve salatalıkları doğramaya. Kıl tatlı biber kullanıyorum arkadaşlar. Acı biber de kullanabilirsiniz eğer seviyorsanız. Turşularda kıl biber daha çok yakışıyor. Şöyle baş ve uç kısımlarını aldım. Daha sonra küp küp doğruyorum. Çok aşırı küçük ya da çok aşırı büyük olmayacak şekilde doğramanız yeterlidir. Çocuklar olduğu için ben çok aşırı acı kullanmıyorum. Tatlı kıl biber kullandım. Biraz da içerisine sivri acı biber ekleyeceğim. Hafif acılaştıracağım. Şöyle göstereyim. Bu kadar benim için yeterlidir. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Salatalıkları mutlaka bol suda bekletelim, sirkeli suda bekletelim ee, ve oldukça fazla yıkayalım. Arkadaşlar bir iki defayla kalmayın. Bol bol suda yıkayın. Çünkü salatalıklarda e, zirai e, ilaçlar var biliyorsunuz. Ve e, bu tırtır olan kısımlarında çok fazlasıyla kum barındırıyor. Lütfen dikkatli yıkayalım.
Salatalıkları da gördüğünüz şekilde doğruyorum. Küçük olmasına özen gösterin salatalıkların. Çok aşırı büyük e, olmasın. Şöyle hazırladım bütün sebzeleri. Sos tenceresine domateslerimi alıyorum ve domatesler suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyorum. Kapağını kesinlikle kapatmayın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi domatesler erimeye başladı. Önce blenderdan çekeceğim. Daha sonra domatesin suyunu çekinceye kadar pişireceğim. Bu şekilde iyice blenderla ezelim. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şöyle gördüğünüz gibi gayet ince bir şekilde çektim ve artık pişirmeye bırakıyorum. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim, dibine tutmasın. Gördüğünüz gibi suyunu çekmeye başladı arkadaşlar. Şöyle kıvamı bu şekilde olacak. Ve içerisine biberlerimi ekliyorum. Domatesler piştikten sonra biberleri ekleyin. Biberler öncesinde eklenirse çok fazla erir ve güzel olmaz. Sadece rengi değişinceye kadar pişireceğim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir buçuk yemek kaşığı dolu dolu kaya tuzu ekledim. Bir çay bardağı dolu zeytinyağı ve bir su bardağı dolusu üzüm sirkesi ekledim. Ve bir baş sarımsak ilave ediyorum. Ve şöyle iyice karıştırıyorum. Tuzunu ve ekşisini kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz tadına bakarak. Şöyle rengi değişti biberlerim ve hemen salatalıkları ekliyorum. Salatalıkları ekledikten sonra fazla beklemeyeceğiz. Şöyle hemen iki üç dakika kadar bekleteceğim. Salatalıklarla pişirmeyin arkadaşlar. Bakar mısınız? Gerçekten soslu turşu da enfes oluyor. Eğer hiç denemediyseniz deneyebilirsiniz.
Et yemeklerinizin yanında, beş çaylarında, kısırın yanında gerçekten muhteşem olacaktır. Yani her yemeğin yanında tüketebilirsiniz. Ve artık sıcak sıcak hemen kavanozları alıyorum. Önemli ayrıntıları sizlere belirtmek isterim. Öncelikle turşu ve sos yapımında kullanmış olduğunuz kavanozlar temiz olmalı. E, kullanılmış olabilir ama temiz olması gerekiyor arkadaşlar. Sıcak suda dezenfekte edin ve kurulayın. En önemli püf noktası. Mutlaka kapak ve kavanozlar kuru olacak arkadaşlar. Kesinlikle nemli olmayacak. Ve sıcak sıcak kavanozları alalım. Kavanoz kapakları da sıfır olsun, yeni olsun. Kesinlikle kullanılmış kapak kullanmayın. Bunlar gerçekten turşu ve sosların yapımında çok büyük bir önemi var. Mutlaka ve mutlaka bu püf noktalarını uyalım arkadaşlar. Sık sıkı kapağını kapatıyorum. İki geriyi bir ileri olacak şekilde kapaklarını ayarlayalım. Hızlı hızlı yapalım. Sıcak sıcak hemen hızlı hızlı ocaktayken yapın hatta. Ben şöyle video çektiğim için tezgaha aldım. Evet. Kesinlikle ters çevirmeyeceğim. Bu şekilde de tutuyor. Bundan emin olabilirsiniz. Kapakları yeni olduğu sürece, temiz olduğu sürece ve sıkı sıkı kapatıldığı sürece kesinlikle kapaklarda atma, kabarma olmayacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Şöyle turşularım hazır. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Bu şekilde bir gün bekleteceğim ve daha sonra serin bir yerde muhafaza edeceğim. iki yıl kadar kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.